Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Asuman Şentürk Tekin, Bolu Fen Lisesi bayrak törenine katıldı.
Merhaba arkadaşlar.
Tören öncesi konuşan Özcan, öğrencileri selamlarken öğrenciler de alkışla karşılık verdi.
Birçok okula gidiyorum. Bayrak töreninde İstiklal Marşımızı birlikte söylemek için. Bugün de Fen Lisesi'ne gelmek istedim. Sizi görmekten gerçekten büyük mutluluk duyuyorum.
Daha sonra öğrencilerin yanında sıraya giren Başkan Özcan ve Başkan Yardımcısı Tekin, İstiklal Marşı'nı öğrencilerle beraber söyledi.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Tören sonrasında Özcan, öğrencilerle ve öğretmenlerle fotoğraf çekindi.
Sana ben yokum.